Arkadaşlar bugünkü X bilgilendirme konumuz etkileşim üzerine olacak. Hangi hareketi yaparsak ne kadar etkileşim alırız? Bazı tweetlerimde etkileşim azken bazısında aynı istatistiklere rağmen niye daha fazla diye çok soru aldım. Bunu da hemen böyle rastgele bir profil hesabı açarak göstereyim size. Fener'in Ruhu adlı profilden hemen anlatmaya başlıyorum. Şimdi arkadaşlar tweet'i böyle açtınız. Bir birim etkileşim verdiniz. Hani beğenmeseniz bile, hiçbir şey yapmasanız bile karşı tarafa bir etkileşim verdiniz. Varsa görsel tıkladınız. Buna detay açılımı deniyor. Bu ikinci birim etkileşim olur. Kapattınız. Profile girdiniz. Üçüncü etkileşimi verdiniz. Çıktınız geri. Yorum yaptınız. Dördüncü etkileşim. R T yaptınız. Beşinci etkileşim. Beğendiniz. Altıncı etkileşim. Kaydettiniz. Yedinci etkileşim. Bir kişinin karşısındaki premium hesaba verebileceği maksimum etkileşim sayısı yedi. Bunların hepsini yaptığınız anda otomatik olarak yedi etkileşim vermiş olursunuz karşınızdakine ve size de aynı şey yapıldığında siz de yedi etkileşim alırsınız. Bu bilgilendirmeyi ne kadar çok insana ulaştırırsanız herkes o kadar bilgilenir, o kadar hızlı etkileşim alırsınız. Etkileşiminiz bu kadar çabuk artar. İyi günler.